Hazreti Hatice iffeti ve vakarı ile İslamiyet'i kabul etmeden önce de dikkatleri üzerine çekmiş ve bu özellikleri nedeniyle etrafında Tahire, pak ve temiz kadın lakabıyla anılmıştır.
O, kendisine yapılan evlilik tekliflerini kabul etmemiş, tercihini el-emin olan ahlakı ile insanlar arasında seçilen Abdullah'ın yetiminden yana kullanmıştır.
Daha peygamberlik gelmeden servetini eşinin önünde harcamaya hazırdı. Çünkü eşi fakirleri gözetir, akrabaya yardım eder, mazlumun elinden tutardı.
Hazreti Hatice evlatlarına karşı çok şefkatliydi. Ev sorumluluklarını hakkıyla yapar, eşine karşı büyük hürmet ve sevgi beslerdi.
Hazreti Hatice Allah'ın selamına ve Resulullah'ın övgüsüne nail olacak derecede faziletli ve şerefli bir kadındı. O, imanda, sabırda, iffette ve güzel ahlakta örnek bir mümineydi.
Hazreti Hatice aklı, feraseti, basireti ve hikmeti ile Kur'an ahlakının yayılmasında büyük bir çaba harcamıştır.
Hazreti Hatice, İslam'ın henüz hakimiyet kazanıp güçlenmediği bir dönemde yaşamıştır. O dönemde şartların zorluğuna ve Mekkeli müşriklerin her türlü eziyetine rağmen hiçbir kuşku duymadan Allah'a ve Resulüne duyduğu teslimiyeti sürdürmüştür.
Ticaretle uğraşan ve zengin bir kişi olan Hazreti Hatice validemiz, İslamiyet'i kabul ettikten sonra dünyevi değerlerin peşinde değil, bütün varlığını Allah'ın rızasını kazanma yolunda seve seve ortaya koymuş, servetini İslam uğrunda harcayarak örnek bir ahlak ortaya koymuştur.
Hazreti Hatice Allah'ın rızasını, yuvasının mutluluğunu, dünya ve ahiret saadetini düşünen bütün anneler için en güzel örnek olmuştur.
Hazreti Hatice zengin bir hayat sürmesine rağmen kızı Fatıma'ya hiçbir çeyiz bırakmadan ben seni Allah'a emanet ediyorum diyecek kadar tevekkül sahibi bir hanımefendidir.
Eşinin sefere çıktığı bir zamanda kendisi güneşte bekleyip soğuk su içmeyerek eşine olan sadakatini göstermiştir. Eşim uzaklarda ve sıkıntılarda yaşarken ben yanımda bulunan nimetlerden faydalanmayıp onun çektiği sıkıntı gibi sıkıntı çekerim diyordu.
Susun, susun artık. Ne zamandır benim hayatım vaazların ninnisi oldu ki dinler dinler uyursunuz. Duyup da yapmamanın vebalini bilmez misiniz? Ben dünyevi değerlerin peşinde değil, Allah'ın rızasını kazanmak için çırpınmışım. Öyle mi?
Bütün zorluklara rağmen Allah ve Resulüne teslim olmuşum. Fakirin dostu olmuşum, herkese kapımı açmış, herkese yardım elimi uzatmışım. Ev sorumluluklarımı yerine getirmiş, eşime hürmet ve sevgide hiç kusur etmemişim. Ben sade yaşamışım, öyle mi? Kanaat etmişim, hırs, tamah benden uzak olmuş, öyle mi? Öyleyse eğer dönün, bir kendinize bakın. Bana anne diyen sizler, annenizden hayatınıza nasıl bir şey almamışsınız? Bir bakın anneniz infak ederdi dersiniz. Mallarınıza şimdiden sarılıp bırakmazsınız. Yokluk da varlık da bir sınavdır. Ne çabuk unutursunuz. Şimdi soruyorum, sahip olduklarınız siz infak etmedikçe bir fitne değil midir? Artık konuşmayın ey Muhammed ümmeti. Bugün konuşma günü değildir. Kendinizi kandırmayın. Neslimizin mazeretine aldanmayınız. Allah'ın sizlere bekçi olarak bıraktığı vicdanlarınıza dönün. Dönün ki o size en doğrusunu söylesin. Vicdanınızın sesini cılız bırakmayın. Gürültü yapmayın ki vicdanınız hayatınızın her zerresinde adaleti hatırlatsın. Ey Adem oğulları! O Allah ki sizlere adil peygamberler, öncüler, örnekler gönderdi. Sizler onları ne çabuk unuttunuz da zulmün, fesadın önderlerini rehberler edindiniz. Vicdanlarınızı nasıl susturdunuz? Yeryüzünde zulümleri seyre daldınız. Sizler kainatın şereflisi, adil olan halifesi değil miydiniz? Misakınızı niye bozdunuz? Geceleri uykuya dalmadan önce hangi haksızlık, hangi zulüm sizleri rahat uyutmuştur? Kulak verin ve dinleyin. Ey Muhammed'in ümmeti, kendinize gelin artık. Sizler kendinize gelmezseniz korkarım ki insanlık adalete hasret kalır. Unutmayın, yeryüzünün adalet bekçilerisiniz. Artık toparlanın, ayağa kalkın ve kendinize bir bakın. Ne yapıyorsunuz? Ömrün sayılı günlerini nasıl harcıyorsunuz? Unutmayın, yeryüzünde yalın ayaklılar acı çektikçe, kadınların namusu çiğnendikçe, yetimler gözyaşı akıttıkça, evine bir lokma Götüremeyenler çoğaldıkça, kana, gözyaşına boğulmuş ah sesleri susmadıkça, kıldığımız namazlar, bolca biriktirdiklerimizle yaptığımız hac, umre sizi kurtaracak mı sanırsınız? Aldanırsınız. Ne zaman ki yeryüzünde bir acıya merhem olursunuz, o zaman gerçek halife olursunuz. Size din olarak İslam'ı gönderen sizden teslimiyet bekliyor. Ona teslim olun. Mala, mülke, ihtirasa ve iktidara değil. Ey bana Hazreti Hatice diyen kadınlar! Yeryüzünün imarı da, ıslahı da sizin elinizde. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kanaat edin, iffetinizi koruyun. Arzularınızın kölesi değil, efendisi olun. Bir işçi maaşı kadar paraya satın aldığınız örtüyle tesettüre bürünen kadın. Unutma, bu dünyanın tüm süsleri geçicidir. Sahte örtülere bürünmeyin. Gerçek hicabı hatırlayın. Ey Hatice anamız diyen kadın, adımı bereket için anarsın mutfağında. Anarsın anmasına da neden arzuların galeyana geldiğinde hatırlamazsın beni? Beni vaaz toplantılarında bir iki damla gözyaşıyla bırakır, bensiz hayatına geri dönersin. Kendine gel artık. Bir bak şöyle sahte kederlerine, sahte mutsuzluklarına, sahte mutluluklarına, sahte tatminlerine, tükettiklerine ve ihtiraslarına bir bak. Bak ve düşün. Ne yapıyorsun? Sen bu kadar değerliyken neden değersiz olana tamah ediyorsun? Kendine gel. Ey Hatice diyen kadın, beni vaaz toplantılarından çıkar. Al yanına, birlikte yol alalım. Birlikte gösterelim inanan kadının kanaatini, iffetini, merhametini, sevgisini, duyarlılığını. Sen ey Hatice anamız diyen hatun, sana ne oluyor ki bizi bilirsin de bizlerin adaletimizi, şefkatimizi, sabrımızı, kul hakkına girme korkumuzu, doğruluktan ayrılmama şiarımızı görmezsin.
Sen El-Emin'in ümmetinden olan, sana bakınca ne görüyor dersin? El-Emin'in aynası mı? Yoksa Ebu Cehil'in yansıması mı var? Sen ne göreceksin orada? Sen ey çocuk, sen ki masumsun, sen ki kirlenmemişsin, ruhun yabancılaşmamış Yaradan'a, misakın taze hafızanda hep taze kalsın. Sen tüm zamanların umudusun. Allah sizleri haktan ayırmasın ve hep korusun. Ya Rabbi, kim ne derse desin, uğruna inandığım Allah ve Resulünün aşkı için tüm nefsi isteklerimden ve çıkarlarımdan vazgeçiyorum diyecek yürekli Haticeler var mı ya Rabbi? Kim ne derse desin, ben örtümü, namazımı, inancımı ve iffetimi her şeye rağmen koruyacağım diyerek bu yola baş koyacak sevdalı Haticeler var mı?